Bugün birlikte odamı yenileyeceğiz. Genel görüntüsü bu şekilde. İki tane masa ve bir sürü eşya var ve birbirine sığmayan, sürekli üst üste koyduğum, sıkıştırdığım eşyalarla dolu. Bugün bunları yenileyeceğiz. İlk olarak bu raftan başladım. Raf Allah'a emanet duruyor. Vidasız, bu yüzden de çok riskli ve zaten düşürüyorum. Bu masayı odamdan çıkarmak istiyorum. Tornavidayla parçalarını söküp çıkarabileceğimi düşünüyorum ama yapamayınca sürükleyerek çıkarıyorum. Masa kalkınca bayağı bir toz ortaya çıktı.
Diyorum.
Onları süpürüyorum ve keşfetimdeki abi gibi duvar siliyorum. Bu köşe için aldığım şeyleri mutlulukla getiriyorum ve kurmaya başlıyorum. Burada aldığım diğer eşyaları yerleştiriyorum.
Burada
Artık kendi boyalarımı, kalemlerimi aldığım raflara yerleştiriyorum.
Gecelik yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik? Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli.
Sizce nasıl olmuş? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum.
Deli. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza.